Sedat Peker konusuna gelince, biliyorsunuz birkaç hafta önce İngiltere'deki Birleşik Arap Emirlikleri Büyükelçiliğine müracaat ettim ve oraya bir mektup verdim. O mektupta El Nahyan'a bir talepte bulundum. Sedat Peker'in konuşmasının demokratik bir hak olduğunu, Türkiye'nin Sedat Peker'in sahip olduğu bilgileri öğrenme hakkının olduğunu söyledim, altını çizdim ve bu talebimi kendilerine ilettim. Ancak bugüne kadar bir karşılık bulmadı bu. Sedat Peker'le ilgili dijital tecritin kaldırılması yönünde bir adım atılmadı. Change.org sitesi aslında dünyada muteber bir sitedir. Türkiye'de çok fazla demokratik karşılığı olmasa da birçok batılı ülkede çok ciddiye alınır. Örneğin İngiltere'de 100 binden fazla eğer imza toplanırsa bu sitede parlamento bu taleple ilgili özel bir oturumla toplantı yapar, ayrı bir görüşme yapar ve o taleple ilgili bir gündem oluşturarak bunu parlamentoda tartışır. Tabii Birleşik Arap Emirlikleri'nde olgun bir demokrasi olduğunu söylemek şimdilik mümkün değil. Ancak Türkiye'den ve Türk halkından böylesine güçlü bir talep gelirse mutlaka ciddiye alınacaktır ve Sedat Peker'in avukatları bununla ilgili gerekli müracaatları yapacaklardır. Çünkü önemli bir talep ve bunun şüphesiz bir siyasi karşılığı olacak. Sedat Peker'le ilgili defalarca söyledim. Aynı şeyi bir kere daha tekrar edeceğim. Eğer hesap vermesi gereken bir konu varsa, bir süreç varsa bunun mutlaka ve mutlaka siyasetin gölgesinden arınmış bir yargı mekanizmasında olması gerekir ve mutlaka ve mutlaka hesap vermesi gerekiyorsa bu hesabı hakkaniyetli bir yargı mekanizmasında Sedat Peker vermelidir. Ancak bundan daha da önemlisi Sedat Peker'in Türk siyasetinin karanlık dehlizlerinde, gizli ve kirli koridorlarında olan bitene dair bildiği bütün bilgileri toplumla paylaşmak gibi bir sorumluluğu vardır. Sadece onun hakkı değil konuşabilmek, aynı zamanda Türk milletinin bu bilgilere ulaşabilmek, bunları öğrenebilmek gibi bir hakkı vardır. Ben bu demokratik hak için mücadele ediyorum. Sedat Peker hesap vermesi gerekiyorsa versin ama bütün bilgiler ortaya çıksın, ifşa olsun ve bununla ilgili yargı hakkaniyetli bir mekanizmayı çalıştırsın ve tek tek muhataplarına hesap sorsun. Ben bunun bir gün olacağına inanıyorum ve hiçbir şeyin gizli kalmayacağına, Türk siyasetinin arka mahallelerinde olup bitenlerin hepsinin öğrenileceğine inanıyorum. Sedat Peker açıkça söylüyor zaten. Biz beraberdik. Ben oradaydım, içinizdeydim, birlikte yaptık, biliyorum ve ben bunları açıklayacağım diyor. Bu çok kıymetli, çok önemli bir mesaj. Umuyorum ve diliyorum Türk siyaseti bu gerçeklerle yüzleşir ve muhataplarına tek tek hesabını sorar. Aksi halde biz eksik, yarım, karanlık bir demokrasiyle düşe kalka yolumuza devam ederiz ve Türkiye'de bundan maalesef bir sonuç alamaz.